Şimdi hadi gelin şu soruyu çözelim bu sefer de. Diyor ki bir uçak havalimanında kalkarak şekildeki yolu almaktadır. 30 derece. Önce 30 derece kuzeydoğu yönünde. Şöyle ki 30 derece. Hemen şurayı tekrar açalım. 30 derecemiz kuzeydoğu bu tarafa doğru gidiyormuş. Ve 175 kilometre uzunluktaymış. Yani şuradaki A'nın büyüklüğü 175 kilometre. Uzaktaki A şehrine uçtu. Sonra 20 derece, bakın şekilde gösteriyor. 20 derece kuzeybatı. Kuzeyimiz bu taraf. Hop yukarısı bakın. Batı bu taraf. Yani buradan bir 20 derecemiz alacak ki aynen burada gördüğünüz gibi 20 derecelik bir açıyla B şehrine uçuyor. O da güzel, harika. Sonra son olarak da batıya doğru tam batı olacak şekilde ki batı ne taraf biliyorsunuz ki böyle 195 kilometre gidiyor şurası. C'mizin uzunluğu da 195 kilometre. A. Başlangıç noktasına göre C şehrinin yerini bulunuz. C şehrinin artık ben pozisyonunu bulacağım. Peki şöyle düşünün arkadaşlar. C'nin buradaki koordinatlarını, kartezyen koordinatlarını yazabilmem için nasıl yazarız sizce? Yani birincisi şöyle ki C noktasının şuradaki C noktasının X ve şuraya C diyelim. X ve Y koordinatlarını bulsam sizce rahatlıkla yazabilir miyim? C noktası için evet yazabilirim. Peki şunu yapalım arkadaşlar. Ben buna artık A vektörü desem. Şuna B vektörü desem. Şuradakine de C vektörü desem. Peki ben burada bakın bir böyle gitmişim. Sonra böyle gitmişim. Sonra da şöyle C noktasına gelmişim. Dikkat ederseniz şimdi C'nin pozisyonunu bulabilmem için şöyle ben bir başka bir renk kullanayım. Buradaki pozisyonu bulabilmem için şunu bilmem gerekmez mi? Yani şuradaki diğer vektörü, yani R vektörünü bilsem bütün özelliklerini açıklayabilir miyim? Bir, R'nin büyüklüğünü bulurum. Yani şuradaki uzunluğunu bulurum. Bir de hem X'ini hem de Y'sini hesaplayabilir miyim? Evet, hepsini hesaplarım. Bakın burada bir aslında eğer dikkatli bakarsınız A artı B artı C'nin toplamı R'yi vermez mi? Aynen böyle hani ucuca ekleme yöntemi söz konusu. Okla arkası gelmiş, okla arkası gelmiş ve en sonunda C noktasında bitiyor. Peki ben bunun bileşkesini nasıl alırım? Gördüğünüz gibi okla ok, arkasıyla arkası. Yani bana şu işin özü. Şunu veriyor mu?
R eşittir A'nın, B'nin ve C'nin vektör olarak toplamını veriyor mu? Aynen veriyor. Peki hocam ben bunu nasıl yazarım? Güzel. Peki ben şöyle yazsam. A'yı AXI artı B, hop öyle değil. A'yı geri dön. AY J şeklinde yazsam. B'yi yine BXI artı BYJ yazsam. C'yi, bakın C vektöründen bahsediyorum. C noktasından bahsetmiyorum. Vektör olarak tanımladık ya. CXI artı CYJ şeklinde yazsam. Sonra i'ler bir tarafta olarak topluyorum. J'ler bir tarafta olarak topluyorum. Ve böylelikle R'yi bulabilir miyim? Aynen bulursunuz arkadaşlar. Yani R'nin büyüklüğü aslında en sonunda AX artı BX artı CX I. Bakın i'leri topladım. Artı aşağıya geçeyim. J'lerde ne var? AY artı BY artı BZ J olacaktır. Değil mi? Bunu vektör olarak bu şekilde ifade edelim. Bu birincisi. Peki büyüklüğünü bulur muyum? Tabii ben bunun şu ifadede hemen geri dönelim. Şurası artık benim, yani şuranın toplamı benim için neyi verecektir arkadaşlar? Rx'i verecektir. Şuranın toplamı birazdan topladığımızda göreceksiniz. R'yi verecektir. Tamam. Yani siz en sona şunu yazmış olacaksınız. R eşittir Rx I artı Ry J şeklinde yazmış olacaksınız. Ki büyüklüğünü nereden buluruz hatırlayın. Bakın hep mantığımız aynı. Hep aynı şeyleri yapıp duruyoruz. Sürekli aynı şeyleri yapıyoruz. Tabii ki ben büyüklüğünü şuradan bulurum. R eşittir Rx'in karesi. Hop, çok özür. Rx'in karesi artı Ry'nin karesi bunun da karesini verecektir. Buradan da büyüklüğünü bulurum. Açıyı bulur muyum? Açıyı da bulurum. Ben R'yi bu şimdi şuradakine, şuradaki açıyı soruyorsa bana eğer alfayı oraya suya söylemiş. Nedir? Şöyle bir bakalım. Neresi? Şurası RY'ydi. RY'miz olur. Şurası Rx'imiz olur. Karşısında ne var alfanın? Tanjant alfa. Karşı bölü komşuydu. Karşısında ne var? RY. Komşusunda ne var? Dikkat ederseniz Rx. Ben buradan tanjant Buradan özür şöyle yapsam. Alfayı çekmek istiyorsam tanjantın eksi birini alırım. R'ye bölü Rx'ten bulurum. Hep bakın aynı şeyi yapıyorum değil mi? Yani ne yapıyorum arkadaşlar? İlk önce koordinat sistemlerini ayırırım. Ondan sonra da tek tek toplarım. Peki hocam koordinat sistemini nasıl ayıracağım? Şimdi biz sonraki sayfada azıcık tembelim. <laughs> Bundan dolayı kullanacağım. Peki koordinatlarını nasıl ayıracağım? Hatırlayın arkadaşlar. Şurayı bir daha silelim ve buradan daha rahat bakın. Bakın. Gayet basit. Hatırlayalım lütfen, derste ilk başta anlattığımızda nasıl parçalıyordunuz? Burası Rx'imizi verecek. Şöyle yazsak. R, pardon Rx diyorum. AX'imizi verecek. R'ye alıştığı dilimiz. Şurası da neyi verecek? Ry'yi verecek. AY'yi <laughs> verecek. AX'imiz ne olacaktır arkadaşlar? Peki. Yalnızca bir vektörü göstereceğim. Sonra devam et. Diğerlerini diğer sayfada göstereceğim. AX'imiz şurası 30 derece ise A çarpı kosinüs 30 değil midir? Bakın şurası A vektörünün boyutu neymiş? Dikkat edin 175. Burası benim hipotenüsüm. Hipotenüs çarpı kosinüs 30 bana neyi verecektir arkadaşlar? Tabii ki A eksi. AY'miz nedir arkadaşlar? A çarpı sinüs 30. Getirip bunları tek tek yerine yazacağım. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Buradan hepsini yapmışız zaten. Şimdi burada küçük a ile göstermişler. Öyle devam edelim o zaman. Fark etmez. Yani burası artık ne olacaktır arkadaşlar? Küçük a'mız A, burada küçük a olmuş. Ben diğer sayfada büyük A olarak aldım. B olarak kalmış burada. Ben büyük B olarak aldım. Diğerinde de C. Tamam. Şimdi A'mızın büyüklüğü nedir? 100, kaçmış? 175 metre, kilometre. Getireceğim. Bunu yerine yazacağım. Bunu da cos 30'u aldım. Sonuç olarak ne çıktı? 152. Getireceğim yerlerine yazdım. Burası 87,5. Peki ben bu sefer geldim bunu bileşenlerine ayıralım. Hadi bileşenlerine ayırıyorum. Şöyle ayırdığımızda B. Bakın bileşen ayırmayı nasıl yapıyorduk? Şu şekilde yapıyorduk. Burası BX'imiz oluyordu. Burası BY'miz oluyordu. Şuradaki açıya göre nasıl yazarız arkadaşlar? Bu sefer dikkat edin. İster şuradaki açıyı alabilirsiniz. 110'u alırsınız. Hiç fark etmez. Aynı sonuç çıkacaktır. Hiç sorun değil. İster kolayınıza gelen şöyle ki şuranın tamamını hani 90 artı 20'den dolayı 110 almış. İster şöyle x'ten başlayarak gidebilirsiniz. Tamam mı?
Fark etmez. İster 20'yi alırsınız. Yine aynısı çıkacaktır. Hiç sorun değil arkadaşlar. Şuradaki hani kafanız karışmasın diyerekten ikinci yolu da gösteriyorum. 20'den yapsaydınız. Şuradaki B'ye ne olacaktı? B'ye eşittir B çarpı kosinüs 20 olacaktı. Ezber yapmayın. Bakın kosinüs geldi y'nin. Neden? Çünkü yan tarafı yani komşusu nedir? BY'dir. Ondan dolayı bu şekilde geliyor. Tamam. İster bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz direkt 110'dan alırsınız. Bu sefer 110'dan aldığınızda kosinüsü tersine almış oluyorsunuz. Aynı sonucu verecektir. Hiç merak etmeyin. Kosinüs 110'dan gidebilirsiniz. Tamam. Yalnızca matematik konuşuyoruz burada. Evet. Devam edeyim. Yerlerine yazdığınızda sonuç bu şekilde çıkacakmış. Peki neden hocam eksi çıktı? Niye eksi çıktı? Tabii ki BX'e dikkat edin arkadaşlar. Ne tarafa doğru gidiyor? Eksi x doğrultusunda gidiyor. Şimdi dolayısıyla eksi sonuç gelecektir. Tamam mı? Ondan dolayı eksiliğini yazdım. Eğer yerlerine getirdiğimizde burası neden artı çıktı? Bakın bu çünkü B'yi artı Y doğrultusunda gidiyor. Tamam. Hemen hızlı bir şekilde C'ye bakıyorum. C'miz bu. Zaten C'miz basit. Yalnızca dikkat ederseniz eksi x de gidiyor. Artı x de gitmiyor. Y'miz 0. Y'miz yok çünkü dümdüz gidiyor dikkat ederseniz. Ve 250 metre. Yani Cx'imiz gayet basit. Yok kaçmış? 195 metre. 100 kilometre. 195 kilometre. Ve eksi yönde gittiği için eksi aldık. CY'sini 0 aldık. Şimdi artık toplamasını yazacağız. A eksimizi biliyoruz. B eksimizi biliyoruz. C eksimizi biliyoruz. Bunu R eksimiz ne oldu? Eksi 95.3. A, R, Y'yi biliyoruz. A'yı artı B'yi artı C'ye. Yani bu sefer yalnızca Y eksenlerini topladım. Tamam. Sonra ben bunu nasıl yazarım? R'miz bu sefer ne oldu? İsterseniz bir de şöyle yazalım. R'miz eksi 95,3 i. Bakın vektörel olarak yazıyorum şimdi. Artı 232 j. Çünkü burası y'yi temsil ediyordu. Tamam. Hadi büyüklüğünü bulun diyoruz. Neydi? Unutmayın arkadaşlar. Eğer 3 boyutlu olsaydı Rx'in karesi artı Ry'nin karesi artı Rz'nin karesi şeklinde gelecekti. R'nin büyüklüğünü eşittir R kareydi. R'nin büyüklüğünü buranın karekökünü aldığımızda şuranın ifadenin sonuç 251 kilometreymiş. Açıyı da nasıl arkadaşlar bulacaktık? Hatırlayın. Şu kısmı istiyorsa eğer alfa. Şöyle ki Hemen şurayı silelim ki daha rahat görün. Hop. Geldik şuraya. Yani şuradaki büyüklük ve şuradaki büyüklüğü bilmemiz lazım. Ki zaten bulduk. Şurası R'mizi veriyor ya. Şurası Rx, şurası R. Peki şuradaki açı bana neyi verecek? İster matematikten gidelim. Fark etmez. Şimdi karşımızda ne var? R'yi. Bölü ne alacaktık? Komşumuzu alacaktır. Rx. Getiriyorum, yerine yazıyorum. Eksilik hiç önemli değil. Eksiliği koymak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Şurası da ne çıkacaktır? Sonuç 67,3 çıkıyormuş. Şuradaki açıyı soruyorsa eğer teta'yı bulmaya çalışmış. Burası da teta. Tamamı 90 dereceydi. Şurasını biz 67,6 bulduk. Burası da 22,4'tür. Buradan isteseydi artık ona göre hesaplardınız, tamam mı? Bu sefer şu teta artı 90'ı ekleyecektir ki.